Çorum'un en büyük e-ticaret etkinliği için otuz bir Ağustos Pazar günü Çorum'dayız. Çorum'da yaşıyorsanız, evinizden yapabileceğiniz bir iş kurma hayaliniz varsa, kendi işinizi kurmak istiyorsanız veya online ticaretten ben nasıl gelir elde ederimi araştırıyorsanız mutlaka bu özel etkinlik için şimdiden yerinizi ayırtınız. Bu özel etkinlikte şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan ve ürün için sermaye ihtiyacınız olmadan nasıl kendi işinizi kuracağınızı adım adım sizlerle paylaşmış olacağız. dört yüz kişiyle sınırlı olan Çorum'un bu en büyük e-ticaret etkinliğinde mutlaka şimdiden yerinizi ayırtmanızı tavsiye ediyoruz. otuz bir Ağustos'ta Çorum'da hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Çorum'un en büyük e-ticaret etkinliği için otuz bir Ağustos Pazar günü Çorum'dayız. Çorum'da yaşıyorsanız, evinizden yapabileceğiniz bir iş kurma hayaliniz varsa, kendi işinizi kurmak istiyorsanız veya online ticaretten ben nasıl gelir elde ederimi araştırıyorsanız mutlaka bu özel etkinlik için şimdiden yerinizi ayırtınız. Bu özel etkinlikte şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan ve ürün için sermaye ihtiyacınız olmadan nasıl kendi işinizi kuracağınızı adım adım sizlerle paylaşmış olacağız. dört yüz kişiyle sınırlı olan Çorum'un bu en büyük e-ticaret etkinliğinde mutlaka şimdiden yerinizi ayırtmanızı tavsiye ediyoruz. otuz bir Ağustos'ta Çorum'da hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.